Dünya sığmıyor insana Havel. Yüzlerdeki, yüreklerdeki maske. Parada kir, suda klor, havada nem. Yüksek borsa, alçak basınç ve kanun hükmünde ihanetler, sahtekar jestler. İnsan, insan sığmıyor insana Havel. Her şey, şey. Mesela o takvimler, o günler, her biri şimdi kim bilir neredeler. Yalancıdır aynalara gülümseyen o muhteşem gençlikler. Bir yaz yağmuru gibi çabucak geçecekler. Bize kalan kurt kapanı sözleşmeler ve iş akdi kıvamında morarmış evlilikler. Oysa insanı büyüten yalnızlık mıdır Havel? Biz bu kentlerde, bu ömürlerin gecelerinde çürüsek bile, şimdi eski dağlarda vakur bir şafak yırtılmaktadır. Ve dışarıda üşüyen bir haziran, kalbimde, kalbimde yılların tufanından artık bir hazan. Kalbimde hazan ve şairdir elbet sözcüklere Rus ruleti oynatıp yazan. Dışarıda üşüyen bir haziran, kanımda nikotin cehennemi, kısa kibrit, uzun duman, yan, yine yan, yine yan, yan ki yangınlar bile yansın. Haklıdır içindeki aptal, bırak ağlasın. Bırak, bırak ağlasın. Artık gündüzlerin ışığında aşk, gecelerin sularında yakamozlar yok. Ve kuşlar konsun diye gerilmiyor balkonlara çamaşır ipleri. Duyuyorsun işte, şiirde yazıyorlarmış ihval şebekeleri. Dışarıda üşüyen bir haziran, dışarıda aşksız aşk, AIDS, hepatit B. Dışarıda hormonlu sevinçler, kokmayan güller. Dışarıda dostluğun, puştluğun kolunda gülümsemesi. Ama öğrendim karanlıklardan ışık destelemeyi. Ve baka baka irkilmiş gözlerine hayatın inatla, inatla gülümsemeyi. Öğrendim içimdeki aptalı hünerle gizlemeyi. Herkes fanusuna asmış kendini. Bu yüzden beklemiyorum farklı kıyametleri. Dışarıda, dışarıda üşüyen bir haziran, dışarıda öldü insan, öldü insan hiçbir kitaba yakışmadan.
Ben de yaza yaza çürütüp dünlerimi, her gün bu cehennemden çalıyorum kendimi. Bu yüzden her şey şey. Havada hava, günlerinde gün, evlerde sarımsak soğan, hepsi, hepsi bu işte basit, olağan. Her şey şeydir. İnandıklarımızdır belki de yalan. Abarttığımızdır. Küldür herkesin payına düşen. Küldür herkesin payına düşen.